Ya kaç saattir düşünüyorum. Benim aklımda bir şey var. Ne var? <gasps> Şimdi hatırladım. Misafirler gelecekti. Tatlı yapmadım. Birazdan gelirler. Tamam, sen tatlıyı yap. Niye? Neden bu kadar sakinsin? Neyse, ben aşağı iniyorum. İneyim. Şimdi. Zaten yemek var. Onu yapmıştım. Dolap yok burada. Dolapta bazı malzemeler yok. Ama markette uzak. Ben ne yapacağım? Markete gidene kadar onlar gelir. En iyisi ben komşuma gideyim. İnşallah izin verir. Gideyim. Tık tık tık. Tık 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 tık. Ah, neyse ben yine bakayım. Aa, Çiçek. Hoş geldin. <laughs> Hoş buldum. Girebilir miyim? Girebilirsin. Mutfağına gireceğim de. Tamam, gelebilirsin. Ben misafirlere tatlı yapacağım ama maalesef evde malzemem yok, bazı malzemelerim. Senden alabilir miyim? Tabii ki alabilirsin. Ah, çok teşekkür ediyorum. Rica ederim, ne demek. Neyse, ben buzdolabına geçiyorum o zaman. Tamam. Gideyim şöyle. Evet, açayım bunu. Ay, ay, ay. Şuradan süt alayım. Aldım. Şimdi ne alacağım? Burada başka bir şeye ihtiyacım yok. Aa, bekle. Ah, ne oldu? Ben sana sepet vereyim. Bir dakika bekle. Geleyim. Gideyim şöyle. Şöyle. Al bakalım. Teşekkür ederim. Rica ederim. Bir şey olursa bana söyleyebilirsin. Tamam. Evet, şimdi şunu koyabilirim. Bunu da alayım. Sepeti sonra getirirsin için bitince. Evet, tamam, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Komşular bunun için vardır ya. Ay, koyamadım. Şunu koyamadım bir türlü.
Evet, çok teşekkür ederim. Rica ederim. Neyse ben gideyim. Tamam, seni yolcu ederim. Gel hadi. Geliyorum. Bir dakika. Neyse, görüşürüz. <laughs> Bye bye. Ne bekleriz. <laughs> Teşekkür ederim. Sepeti getireceğim. Ben niye çocuk gibi konuştum az önce? Ay neyse eve gideyim. Anahtar neredeydi? Cebimdeydi. Çık çık. Açtım. Hele şükür eve geldim. Şimdi evet, şunları çıkartayım. Şimdi şuradan yumurtayı çıkartayım. Tamam. Şimdi yok. Evet, bunu ekleyeceğim. Şöyle. Evet. Sonra şimdi şu sepeti şuraya koyayım. Evet, koydum. Şimdi evet. Bunu koyalım. Buraya bunu da koyalım. Şöyle şöyle. Koydum. Şimdi ne birim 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 diyorum kaç saattir ya. Neyse. Bunu fırına koyayım artık. Evet. Şunu da içine koyayım. Uy. Evet. Koydum. Şimdi ne yapsam? Bu malzemeleri komşuya vereyim. <laughs> Bunları vereceğim ama neyse. Gideyim bari. Ay. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Ah, kapı çalıyor. Ben gidip bakayım. Kim o? Çiçek. Tamam, açıyorum. Çıkıt. Ah, hoş geldin. Ne oldu? Bunları verecektim de. Tamam. Bu arada kek kalıbında, yani pasta kalıbında pasta yapıyorum. Onun için şu an getiremeyeceğim onu. Ah, hiç sorun değil. Neyse, ben onları alayım en iyisi. Şöyle şuradan alayım. Evet, aldım. Şimdi ben mutfağa götüreyim bunları.
Geldim. Şimdi oy düştüler. Neyse ben toplayayım. Ay dur. Ay, ne oldu? Ben de toparlayayım. Tamam. Neyse. Ben şimdi buzdolabının kapağını açayım. Ah, evet açtım. Şimdi bu sütü koyayım. İstersen bu malzemeler senin olabilir.